Hey sen, bu videoya tıkladığına göre diğer sıkıcı hardcore serilerinden sıkılmış olmasın. Ama merak etme, bu hardcore serisinde sıkıcılık diye bir şey yok. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Jujutsu Kaisen Craft oynayacağız. Tek farkım bu hardcore serisi olacak. Yani normal hardcore serisi değil de Jujutsu Kaisen hardcore serisi olacak. Şöyle bunu seçeceğim. Bu çok güçlü. Moragası var çünkü. Moraga'yı adapte ettiğim anda iş biter beyler. İş biter. Ne o? Bıçak çıktı. Köko bıçağı. At şunu. Köko bıçağı ya ne yapayım ben? Şöyle hemen bir odun kıralım. Hemen şuraya gideceğim. Oradaki taşları alacağım. Dot. Bam. Bam. Bu seride çok temkinli olacağız beyler. Çünkü tek atabilen canavarlar var, moblar var.
Yok amına.
Onlara karşılaşırsak direkt topuk yapacağız. Çünkü tek atıyor adamlar. En fazla onlardan dövüşmem için de birinci sınıf olmam lazım benim. Burada. Birinci sınıfa geçene kadar ben kimseye dövüşmem. Şimdi biraz şöyle alalım şunlara. Heh. Şurada bir şey varmış. Öl. Hadi bakayım evine. Q var, oraya gitmeyeceğim. Q diye isim mi olur ya? Ne saçma isim. Ben de iğrenç bir yerde doğmuşum. Şuradan gidebiliriz artık. Bizi görmez o kadar da. Yukarıda bir şey mi vardı lan? Şöyle şunları öldürek. Ya küçücük bir şey bu. İki verdi bir de. O kadar da vermedi yani. O kim? Tony Zika. O kim lan, Tony Zika diye bir isim mi var? Ya da bu basmıyor hiç ya. Şimdi tek atan bir şeydir. Uğraşamam, zırhım da yok.
Güzel bir yer arıyorum. Saldırıyor musun sen bana? Yok, ona saldır. İyi. Gel bakayım buraya. Köpek, benim öldüreceğimi niye öldürüyorsun sen? Şu ağacın tepesine bir bakalım. Güzel bir yer yok mu lan? Beyler geçmiş olsun, ölebilirim her an. Parça, parçalara ayırabilirim. Gaz. Buraya savaşamam ben. Savaşırsam içimden geçerir. Onun için relax olacağım. Gideceğim, kaçacağım. Aa, bunları keseceğim. Bunları kese kese gelişeceğim ben. Ayı, beni oradan mı takip ettin sen? Yaklaşıyor. Vallahi köpekleri saldım savaşsınlar diye. Aa, köy. Vallahi köy. Köpekler daha iyi savaşıyor garibanlar. Takip ediyor mu hala? İyi etmiyor. Lan bir tane köpeğim hayatta kalmışsa. Aa, Totavi. Saldır oğlum. Oğlum saldırsana, gerizekalı mısın? Heh. Şuna da saldır. Oh mis. Ben bundan rahat, şunlara saldırsana. Öldürürsün sen ya onları. Gojo Satoru elbisesi giymiş hava yapıyor. Ben bunu niye tekrardan çağırdım lan? Öveceğim, öldür şunu. Kaçmak yerine öveceğim, öldür şunu. Şunu da öldürsene ya. Şuna bas şuraya.
Nereye gitsem orada bir bokluk oluyor valla. Korktum. Uyuyabilir miyim? Lütfen. Uyumak istiyorum ben. Çıkak. Oh be. Ne olur yapma. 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 Yat. Yatağımı niye kırıyorsun gerizek? Sen lütfen bana makineye saldırdın deme. Bir şey yapayım da. Doğru ne olmaz şimdi makineye saldırır gerizekalı. Şunları kesek zayıfları. Bunu yesek bana vurmuyor. Oh be, sınıf atladım sonunda. İt nesin o sen? Araba. Bu araba değil. Bu şey araba değil. Bak kaçma, gel buraya. Saygı var. Arabaya öveceğim. Bir tıra övüyorum. İ S K'ye gider miyim beyler tıra övürsem? Teşekkür ederim makine. Bir şey çıktı mı içerisinden? Hiçbir şey de çıkmamış. Al geber. Ye. Sınıf üç olduk da hiç geis dört olduk da geisme yok. Nükleer mi attın? Nasıl, nasıl yaptın burayı sen ya? Bence ben bundan Toad'ın içinden geçerim. Sen saldır, öldür ya Toad'ı. Toad'ı öldürecek bu. Oh mis. Şimdi kimi öldürsem? Lan? Ha, buradaymış. Şimdi bir şey deneyeceğim.
Şunu alayım ilk önce. Bu güzel. Total Totally burayı mahvetmez umarım. Nüeyiz. Dur. Dur gerizekalı. Bir şey deneyeceğim. İçinden geçermiş. Ama mesela şuraya koyup öldürtebilirsem buraya sığmaz ki ya. Noe'yi çıkartmaya çalışıyorum da şurada da demir varmış sabah. Iron Golem'i öldürdüler galiba. Evet. Yazık oldu. üç tane demir vermiş. İyi ki dövmüş köpek. Buradaki cam ne alaka lan? Totally sal. Hadi aslanım. Öldür. Öldürsene. Öleceğim. Öleceğim. Öldür şunu. Öldürsene şunu. Kaç kere vurdun ona. Gerizekalı, öldür şunu. Bana saldırıyor. Öldür şunu. Bana değil gerizekalı, ona saldıracağım. Şuna saldıracağım mı? Aha öldürdüm. Vallahi Noe'yi öldürdük beyler. Sen bir defol git. Noe gel bakayım. Sonunda ya. Noe gel bakayım. Gerizekalı Noe bir gel. Bir şey deneyeceğim sende. Şuraya git. İyi. Hareket ediyor en azından. Kaçmak için işime yarar. Defol git. Aynı şekilde diğerlerine de şey yaparsam var ya, benden de iyisi yoktur bu dünyada.
Şimdi aynı şekilde diğerlerini de öldürteceğim. <laughs> Çünkü neden olmasın? Aslında fili buraya sıkıştırıp öldürebilirsem buraya bir yer yapacağım beyler. Fili buraya çağıracağım. Fili burada öldürürsem beni daha kimse burada öldüremez. Biraz da küçük yapacağım burayı. Fil hasar yesin diye. Tamam mı? Şuraya kapat. Şu odunlardan şöyle kapat şuraları. Vallahi öldüremiyor. Şimdi içinden geçmedim mi? Aa, buradan vuramıyor. Aha, vallahi öldürdük. Beyler, daha bizi kimse öldüremez. Ben size diyeyim. Bu değil. Max Safet da değil. Bu değil. Bunu yatağım mı bir? Ya ne yatacağız? Nerede bizim filimiz? Aa, burada. Gelen gelir. Çık bakayım oğlum. Yiyor mu lan? E. Hmm, Tocu gelse daha yenemez beni. Şunu şey yapak da. Önemli şey yerde yaparız. Kral benim bundan sonra. Emrediyorum. Biat edin bana. Biat etsenize lan bana. Hepiniz benim köpeğimsiniz bundan sonra. Fil. Heh.
Lan gözümün önünde kızı öldürdüler ya. Bundan sonra kralınız benim lan. Öldürsün burada herkesi. Sayesinde kasacağım. Köyü ilk bölümde elde etmem çok güzel oldu. Bir şeyden korkmama gerek kalmadı. Nüyem de var. Bakın. Ama çağıramıyorum. Enerjim yok. Başka bir şey yok mu lan gel fil. Aha. Ne? Niye ondan savaşa dursun? Oh mis mis. Bu köyün kraliçesi benim lan artık. Ben ne dersem odur. Ha, basarım kazanmışsın lan. Yeni fark ettim. Film gel. Nüye gel. Buyur kardeş, bir sorunun mu var bana karşı? Hadi saldırın şuna. İndirin beyi. Negi diye bir şey yaptım da. Negi ne lan? Güzel bir şeydir umarım Negi. Meğer. Yek Totali, Seprent, Toat. Bir gariplik var da. Negi su mu acaba ya? Gelin bakayım hepiniz. Yo, bu da değil. Allah Allah. Garip. Negi neyse artık. Beni zorlayacak bir bir cümlemi bitireydim köpek. Şöyle bir gidek bakalım. Beni korkutanlar neredeymiş?
Selamünaleyküm bacılar. Salıyorum vallahi bunu. Sen bana mı saldırdın? Ey ey beni. Twin diye. Aa, ikizleri öldürmüşüm lan. Animede ikiz kardeşlerdi ya bunlar. Beyler bu kadar bölümlük yeter bence. Diğer bölümde güzel bir maden yaparız. Zırh çekeriz zaten, filmimiz var artık. Kolay kolay öldüremezler bizi. Hadi görüşmek üzere.